Kollarını uzatabilirsin ha. Şöyle hafif sallıyorum bak.
Uzuyor kollar. Abi bilgileri alsana bayanın. Geldi mi polis? Kimin o makas? Senin mi abi?
Makas. Yavaş.
İsim neydi hanımefendi? Damla.
Solda indi.
Allah Allah. Yine tek mi uçuyordu bayan? Cevo.
Evet.
Cevat.
Usta abi nesi var makinenin? Bakayım mı?
Çalışmadı ya. Teste bastıktan sonra.
Allah Allah. Şortlayın. Ha. Baban da izledi artık. Yandı. Gelsin gelsin.
Bu nereye gidiyor?
Büyüklerini sadece alalım. Büyük dalları. Olur böyle şeyler.
Bunlardan.
Tamam. Çok ipi açar mısın? Tamam.
Şükür. Normal, rutin, standart, güzel bir hava vardı. Fakat sonrasında biraz fazla yana kaydığım için fazla sürüklendim. Rüzgar bir anda artınca. Sürüklenmeyle beraber öne çıkamadım. Speed bastım ama galiba speedimde bir sıkıntı oldu. Öncesinde hiç kontrol etmemiştim. O da benim hatam. Speed'de sıkıntı olunca öne doğru çıkamayınca bu sefer içeri doğru süzülmeye başladım. İrtifa kaybettim. Ondan sonra hani zaten sonra en son inişte de sürükledi <laughs> aldığı gibi ağaca indirdi. Şu an sadece sıyrıklar, bir yanma var. Onun dışında bir şey yok. Ağaçta asılı kalmadım. Hani yere düşmüştüm. Fakat ağaçtan değil harnesten, malzemeden kurtulmam biraz zaman aldı. Şimdi dümdüz bir alan var. Allah'ın sevgili kulu oraya sanki böyle beni eliyle koymuş gibi indirdi. <laughs> Koskoca ormanda.
İnişte. İnişte. İranlı. Yani inişte bir kapandı kanat var ya.
Hı hı.